Evet, şimdi sıradaki örneğe geçelim. Stok takip diyor, üç B örneği. Açtık sorusunu. Diyor ki FileMaker ve tablo özelliğini kullanarak diyor bir stok takip uygulaması hazırlayın. İşlemi hızlandırmak için diyor stok takip diye bir dosya var. Onu kullanabilirsiniz diyor. Bakalım şu dosya herhalde. Onu da açalım. Peki, yani bir kısım bilgileri girmiş, hazırlamış bize. Sonuçta istenen şu: her ürün alındığında stoklardaki miktarı artmalı, satıldığında da azalmalıdır. Sistem her ürünü ayrı ayrı takip etmeye imkan tanımalıdır şeklinde de bir bilgi vermiş. Şimdi mevcut verdiği tabloyu inceleyelim. Daha doğrusu dosyayı inceleyelim. üç tane tablosu var bakın. Ürünlerin bilgilerinin bulunduğu tablo. Giriş dediği, yani alınan miktar bilgileri bunlar bakın. Malların alındığı miktarlar. Her ürün türünden farklı miktarlarda alınmış. Giren miktar dediği o. beş tane de örnek kayıt girmiş bizim için. Çıkışta satılanlar veya beyaz eşyadan yedi adetse bir çıkış kaydı girmiş. Biz sonra gireriz. Kayıt girmekte bir şey yok. Çıkanlar da bunlar. Şimdi diyor ki buna göre sonuçta ben hangi ürüne bakarsam burada diyor, bana şurada onun elimizde kalan miktarını göstersin. Şimdi şurada gözle bir hesap edelim isterseniz sizinle. Kağıt kalemi de alalım elimize. Şimdi mobilyayı örnek girelim. Bak, mobilyadan on adet alınmış bir. Beyaz eşyadan yirmi alınmış. Gıdadan otuz alınmış. Mobilyadan tekrar bir beş alınmış. on alınmıştı, on beş oldu. Mobilyadan bir on daha alınmış. Bakın. Bu durumda yirmi beş tane mobilyadan alış olmuş. yirmi tane beyaz eşyadan, otuz tane de gıdadan. Girilenler bunlar. Bakın dikkat ederseniz böyle tek tek kayıtlar arası gidip gelme bizi ne kadar zorladı. Hatırlarsanız şurada bir görüntüleme modu vardı. Bu yeni bir tasarım değildi kesinlikle. Mevcut olan görüntüyü farklı şekle dönüştürüyordu. Bak buradaki şu tıkladığınızda buradan bilgiyi daha rahat takip edersiniz. Yani bu da bir yöntem olarak zaman zaman kullanılabilir. Yani kayıtlara şöyle hızlı bir şekilde bakayım dediğinizde böyle bir şurayı kullanarak böyle bir yöntemi tercih edebilirsiniz. Ancak tekrar hatırlatıyorum. Bu bir yeni tasarım değildir. Yani bir kağıda çıktı aldığınızda böyle listeli gözükmez. Bu sadece ekranda bir görüntü, görüntü şeklidir. Bazen de burada olduğu gibi bakın böyle faydası olur bize. İşte mobilyadan ne kadar almışız, beyaz eşyadan ne kadar almışız bilgisi buradan da görebiliyoruz. Bakın on, on beş, yirmi beş mobilya, yirmi beyaz eşya, gıda otuz gibi gözüküyor bu şekilde. Aynı durumu çıkışlara bakalım. Bakın bunun da şuradan Görüntüleme modunu değiştirdi. Sadece beyaz eşyalardan yedi adet çıkış olmuş. O zaman zihinden hesap ediyorum şu an. Biraz sonra bunu zaten programa yaptıracağız. yirmi tane alınan beyaz eşyadan yedi tane çıkarsa on üç tane beyaz eşya kalması lazım elimizde. yirmi beş tane mobilya olması lazım. otuz tane de gıda olması lazım diye buradan bunu takip ediyoruz. Ama biz bunu üründe kalan miktar olarak görmek istiyoruz. Mesele bu zaten. Bir kere alan tanımlarına gittiğimizde bu alanları tanımladığını, bakın şurada tabloları tanımladığını, bununla içine alanları tanımladığını zaten şuradan görüyoruz. Onu tasarımda da anlamıştık zaten. Şurada da ilişkiyi kurduğunu da görüyoruz bakın. Yani bu tablo buraya kadar bize hazır verilmiş. Yani bu örnek dosya neredeyse her şey hazır. Bir tek bize düşen şu kalan miktar bilgisini öyle bir formülize et ki diyor. Giren tablosundaki giren toplamıyla çıkan tablosundaki çıkan toplamı bir işleme tabi tutulup kalan bilgisini versin. Şimdi şurada not olarak onu kendime bir plan anlamında çıkaracağım. Bir not tutacağım buraya. Biliyorum ki şimdi bakın buraya bana giren tablosundaki giren miktar değerinin toplamı lazım. Bu bir. Ancak bu sakın özet alan zannetmeyin. Özet alan değil. Bunun durumu biraz farklı. Yani bunu biraz sonra göreceksiniz zaten. Aynı mantıkla bana bir de çıkan tablosundaki çıkan miktar bilgisi lazım. Ve bu ikisi arasındaki fark da kalanı gösterir zaten. O zaman bakın şu an kağıda not alarak çalışıyorum. Yaparken detaylı yapacağım. Yani bana topla neyi? Dikkat edin, hatırlayın. Giren tablosundaki giren miktarı, yani o ifadenin yazılım şekli budur. FileMaker için. Ve bir de topla çıkan tablosundaki bu iki nokta üstleri hatırlıyorsunuz. Bir başka tablonun alanı demekti. Evet, onu da topla. Sonra da bunun ikisini birbirinden çıkartarak bana kalanı ver anlamına geliyor. Yani benim kalan miktar formülüm budur bakın. Giren tablosundaki miktar değerlerinin toplamıyla çıkan tablosundaki çıkan miktarlarının toplamı.
Arasındaki farktır kalan. Peki hangi ürün olduğunu nereden anlayacak? İlişki neye dayanıyordu? Ürün koduna. İşte bu toplamayı o ürün koduna göre toplayacak. Bunu kendisi yapıyor. Bizim ondan başka bir şey istememize gerek kalmıyor. Evet. Şimdi ben bu formülü buradaki haliyle değil de burada yazılış şekliyle bir daha yazıyorum. Bakın. Kalan miktar sayı değil, artık hesaplama olacak. Ben yapmayacağım. Elimle yazmayacağım. Kendi hesaplayacak. Bunu hesaplama diyerek, değiştir diyerek formülüne giriyorum. Şimdi yazmaya başlıyorum formülünü. Sum formülü. Sum formülünü şuradan çağırdım. Evet bakın. Sum deyince buraya geldi. Çift tıkladım. Ve diyorum ki bakın başka bir tablodaki bilgiyi istiyorum. Şuradan seçiyorum onu. Giriş tablosundaki giren miktarı topla. Peki. Eksi tekrar toplayacaksın. Bu sefer bakın çıkış tablosundaki çıkan miktarı topla. Bu ikisinin arasındaki fark kalanı verecektir bize. Sonuç sayı çıkacak, doğrudur. Tamam dedik. Tamam. Ve zaten bakın çıktığımız anda iş bitmiş bile oluyor. Bakın ürün tablosu mobilya yirmi beşti. Hatırlayın. Kağıdımıza not almıştık. Oradan takip edin. İkinci ürünümüz. Hatta bunu da bakın şuradan görelim. Daha iyi göreceğiz. Bak mobilyadan yirmi beş kaldı elimizde. Beyaz eşyadan on üç, gıdadan otuz. Doğru. Bunu kağıtta da not tutmuştuk. Şimdi devamında yeni ben mal satayım bakın şimdi. Mesela gıdadan on iki tane satayım. Çıkış değil mi? Çıkışa gidiyorum. Yeni kayıt diyorum. Gıda neydi? üç kodlu ürün. üçü yazınca bakın gıda geldi. Bunun ayarlamasını da incelersiniz. Yapılmış idi. Ve buraya diyorum ki on iki tane de gıdadan sattım. Çıktı yani. E otuz vardı. on iki çıkarsa ne kalır? on sekiz kalmaz mı? Gittim ürüne baktım. Bakın on sekiz kalmış. Yani benim sadece burada hiçbir şey yapmama gerek yok. Sadece malı aldığımda giriş tablosuna girişini, sattığımda da çıkış tablosuna çıkışını bir bilgi olarak girersem ürün tablomda elimde ne kadar mal kaldığını rahatlıkla görebilirim demektir bu. Evet, şurada bilginin otomatik gelmesini sağlayan da dikkatli arkadaşlar belki görmüşlerdir. Bakın şurada girende görüyor musunuz? Ürün adına ara özelliği verilmiş. Aranan değer. Ve buradan denmiş ki git üründeki ürün adını al gel diye ayar verilmiş. Aynı şey çıkışta da yapılmış. Bakın ürün adları, o yüzden ben buraya satış işlemi sırasında Mesela bu alış işlemi sırasında mesela iki numaralı üründen aldım deyince eşya, beyaz eşya bilgisinin otomatik gelmesi oraya dayanıyor. Evet. Bunu tekrar silelim. Böyle bir kayıt yok. Hatta tüm kaydı silelim. Ha, ama dikkat. Ürün tablosuna bir yeni giriş yapıyorsan bu yeni kayıttır. dört numaralı ürün yeni giriyorsun sen buraya. Ne mesela? Kırtasiye. Tamam mı? Hiç ürün yok kırtasiyeden. Bakın kırtasiye yeni girdim. Fark etmez. Bakın şimdi gidip kırtasiyeden mal alalım. Yeni kayıt. dört numaralı kırtasiyeden on adet mal aldım. Bak. Buraya geldim. on adet malım var elimde. Şimdi bir de satışını yapalım. Çıkışa geldim. Yeni kayıt. dört kodlu kırtasiyeden beş adetini sattım. Ne kaldı? beş kaldı. Bakın. Yani buraya yeni ürün eklemenin hiçbir sakıncası yok. Zaten mantıksız olurdu. Sadece mevcutlar için değil, yeniler için de çalışmaya devam eder yapısı. Sonuçta her şey şu formüle dayanıyor. Bu formülün de ilişkilerle oluştuğunu bilen bizlere kalıyor her şey. Evet. Sonuçta güzel bir örnektir. Basit olmasına rağmen gerçekten büyük bir örneğin içinde çok önemli bir parça olarak rahatlıkla kullanılabilir.